Merhaba, benim adım E M I R H A N. Benim soyadım Ö Z D E R E. Benim işaret adım yirmi iki. Ege Üniversitesi'nde Türkçe Öğretmenliği bölümünde birinci sınıfta okuyorum. Bu video benim son sınavım için bir ödev ve iki hafta sonra okullar kapanıyor. Bu yıl Türk İşaret Dili öğrendim. Türk İşaret Dilini öğrenmek, sağırları anlamak, onlarla anlaşabilmek ve onlara yardımcı olabilmek için çok önemlidir. Türk İşaret Dili dersini aldığım için mutluyum. Çünkü öğretmen olduğumda öğrencilerime sağır kültürünü anlatabilir, onlara bunu öğretmeyi başarabilirim. Türk İşaret Dilini herkese öğretebilmek için E L I M I Z D E N geleni yapmalıyız. Çünkü Türk İşaret Dilinde iletişim kurmak sağırların hakkıdır.